Öyle.
CTRL Shift S yani.
Mouse kullanmıyorduk.
Neyle vuruyorduk?
Az bir şey alıp geliyorum.
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Sağ tık sol tık nasıl mouse kullanmıyorduk? Bu kim?
Aa bırak bırak. Nasıl tutunuyorduk lan?
Shift. Şey sağ tık sol tık. Kim bu? Sen misin Halil?
Benim bu abi. Kim bu şapkalı?
Bak ne yapıyorsun?
Oğlum sen sıkıntılı mısın? Sana tutunuyorum Cemal.
Oğlum kırmızı şapka sen misin Yusuf?
Evet abi. Ama beni bir bırak da.
Sen bir sus ya. Ona ne diyeyim?
<laughs> Beni bir bırak abi. Neyle kafa atıyorduk onu da hatırlamıyorum.
CTRL.
Abi bu tutunma olayı biraz sıkıntı ya. Şuna vurun şuna, bana niye vuruyorsunuz?
İkinizi de
Oğlum.
Hayır hayır vurmayın ona.
göndereceğim. Dur bu ya Cemal.
Allah'a emanet, ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Oğlum birinin kaskı burada.
Şu mavili beni bir bıraksa da Burak abi yakalasam.
Hayır kaskı düştü.
Birinin kaskı, alın kaskını al. Kim bu?
Benim. Dur al.
Kaskını al kardeşim.
Cemal dur. Bırakmam.
Kaskını al.
Bırakmam.
Oğlum paneli.
Paneli ne yaptınız oğlum?
Ha, yok Erik Beyl ya. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tutunuyorum sana.
What? Ananı diyeceğim. Agalar siz şöyle bir hepiniz aşağı. Hepiniz aşağı hadi. Kanka gelin içeride duranı sikiyorum.
<laughs> Ben niye vurup da kimseyi bayıltamıyorum?
Kanka siz o bende de oluyor.
Oyunun sesi niye?
O bende ananı satayım ya.
Bismillah.
2 saattir birine vuruyorum ve bayılmıyor.
Bu arada ben de bayıltma. Bende de bayıltma yok.
Hayır bıraksana
Aa öldü.
Aha at onu at onu at onu at onu at onu.
aşağıya Halil ya. Halil mi zaten?
Dursanız da 2 dakika ses ayarı yapacağım ya.
Niye lan, ne var seste?
Abi yok.
Bayıldın mı? Bende ses yok.
Koltukla ayar yaparken yumruk atıyorsun ya Halil. Niye komik o?
<laughs> Cidden mi?
Evet.
Dur ya yanlış yaptım.
Oğlum gelin önünde kapışın, bir şey görmüyoruz.
Önüne kapışırsak burada şey.
Ha, Allah Allah kimden geliyor?
Aziz Allah. Discord'da imam var da bizim mi haberimiz yok?
Benden geliyor.
Oğlum bayılın lan artık.
Aziz Allah kimden geldi o?
2,5 saattir tekme tokat dalıyorum ya.
Kanka ben de bayıltamıyorum. Harbiden ben de bayıltamıyorum.
Aziz Allah evden okunuyor galiba.
Camiye yakınız, ne yapalım?
Bağırmasana kardeşim sen.
Bağırma bana.
Kulağın bu aralar çok cızır diyor ya senin yüzünden Damla.
Bağırma bana, 45 dakikadır kitabe yazıyorsun galiba DM'den hala yollayamadın.
Ha oy.
İyi.
Yazdım ya be.
Kemal bırak.
Niye hiç
Kitabe ne abi?
Gel şimdi gördüm.
kimse bayılmıyor anasını sattım oyunda.
Kitabe şey, kadının yazdığı kitap. Atın birbirinize artık.
Ya.
Oğlum yumruklaşın, şeyle olmaz o. Heh, at şimdi. Oho, atacağım da.
Hayır.
Bravo.
Bunun için mi kapıştık?
<laughs>
Gerçekten bunun için mi kapıştık sabahtan beri ya? İyi iyi güzel. İlk ben düşmüştüm. Faydalı oldu bana.
Bak bak.
Ya ananı avradı.
Beyler bir...
La bırak da atayım Burak abi. Bırak da atayım.
Beni niye oğlum?
Bayılttım adamı o kadar.
Beni niye bayılttın mı?
Bayıltmıştım seni.
Hayır. Ben şu şeyliyim oğlum.
Evet bayıltmıştım.
Yelekliyim ben. Benim yanıma kimse daha gelmedi.
Kırmızı kim?
Ben yelekliyim o Şenk.
Benim.
La bırakın la.
Agalar one second. One second. Ben yıkıldım ama beni biri... Bak beni o atsaydı. Cemal mi o? Cemal beni atsaydı.
Ben de biraz Metin 2 oynayayım ya.
İşte şu an.
Ahmet'in içine yaşlı mısın ya?
Evet.
Metin 2 bu arada zeka isteyen bir oyun Halil. Tavsiye ederim.
Halil oynayamaz o yüzden. Aha.
Kim o? Ne gerek vardı o harekete?
Ya, arkadaşlar bayılma artık karakter bak.
Yıkıldı dur Cemal yıkıldı.
<laughs> Ya niye ben bayılıyorum?
Tamam lan.
Aa ayılmadı da aptal.
Cemal dur.
İkiniz birden düşseniz arkadaşlar ya.
Cemal dur. Dur Cemal. Lan oğlum sen misin beni aşağı atan?
Ben bu oyunu çok iyi oynuyordum. Ne oldu böyle?
Yat lan aşağı. Anan. Kanka dur kanka. Ya oğlum. Ne oluyor lan? Aha ben kazan.
Ha.
Ya oğlum iki eldir <laughs> berabere ya.
<laughs> Kadar.
<laughs>
Abi niye ben vuramıyorum?
Bu arada o bende de oluyor Halil. Ben yani olmuyor olmayınca işte.
Madara oluyordu, ediyordum ben. Oluyordum. Geçen yolda gidiyorum bir baktım
Bu çocuk beni niye aramış yine ya?
Ne kadar saygısız. La bir git be, bir de git. Ya bırak bırak. Kim? Bırak. Ulan. Bırak.
Yapmaya çalışan kim?
Ben niye çıkamıyorum?
Ananı satayım. Ya şimdi şöyle çıkacaksın bak.
Bak hala bak.
Shift hop hop gördün mü? Bu kadar bitti. Enayiler kalıyor aşağıda. Enayiler aşağıda. Bu kim? Amına.
Hayır.
2 saattir çıkıyorum, beni atmayın aşağı.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel lan buraya. Aha yıkıldı Cemal. Lan ben nasıl yıkıldım?
Oğlum bunu nasıl yukarı kaldırıyorduk?
Shift. Beyler bir gelsenize şöyle. Bir gel bir Şenk. Şenk bir gel Şenk.
Nasıl satayım, tek yedim.
Lan bırak.
Gelemiyorum.
Abi beni bir bıraksana.
Kimi döveceksin?
Çıkamıyorum ya, niye komik? Aha.
Ya oğlum çocuk
Üstüme bir şey düşerse gittim.
Kaskımı neden kırdın?
kaskımı geri ver.
Çıkamıyorum.
Abi
Çıkamıyorum. Ah.
Cemal aşağı atacağım adamı geldin tuttun ya.
Oğlum dur bir ya. Beyler bir hepiniz gelsenize. Gel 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 gel. Abi nasıl yıkılıyorum? Ben en arkadayım ya. Şuraya bak. En arkadan yıkılıyorum ya anasını satayım.
onunu satayım.
Ananı satayım. O niye komik?
Kapıma geldi. Kalksana ha.
Dur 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 dur.
Bırak.
<laughs> Gitme gel.
<laughs> Ya çekiyor aşağı çekiyor.
Aa!
Abi kalk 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 kalk.
Geçmiş olsun Halil. Abi gitmedin şansına lan. Ben gidiyorum galiba.
<laughs> Kalkmıyor karakter.
Kayakter.
Beni bir daha bayıltın <laughs> yemin ediyorum var ya. Ya ya karakter sana
Niye gitmedin lan?
Oğlum. Gidin lan. Halil sadece bayılıyor.
sürekli <laughs> ya niye sürekli ben
<laughs> Halil sadece bayılıyor.
Hayır.
bayılıyorum?
Ananı sikeyim, ben de bayıldım.
Ölmem.
Ben de bayıldım. Dur ben de bayıldım.
Mouse'u vurdum yanlışlıkla ya. Of.
Hayır hayır hayır. Ya kanka. Aa tuttum.
Hayır.
Aha.
Tuttum. Cemal git, Cemal git. Cemal git.
Tamam lan.
Cemal git. Cemal git. Oğlum git.
Ben kaldım.
Ağırlık yapma. Şenk çıkar lan beni buradan. Epik bir hareket olur. Şenk çıkar lan beni.
Yok abi.
Bak
Çıkamazsın
Yok abi.
tuttum.
oradan.
Oğlum bug'ını buldum oyunun.
Aynen abi bug'ını buldum. Birazdan kolun ağrıyacak bırakacağım.
Ya hayırdır oğlum, seyret abi beni.
<laughs>
Ah.
Eski genk ananı satayım ya.
Yusuf abi düşse çok gülerdim yemin ediyorum.
Ananı satayım.
Oğlum
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok saçma bir şekilde ben niye üst üste sürekli bayıldım ve uyanamadım.
kafama niye hesap düştü benim ya?
Ben orayı oradan kurtarsaydım Şank delikanlı gibi kendinden aşağı atardı.
Yazık.
Çünkü elak ederdim.
Abi Cemal Delikanlılık ne alaka? Yusuf abi bak anlaşma.
Ne koyayım?
Geçen videoda <laughs> ikimiz de
İkimiz de bayıldık.
Tek yedim ya.
bayıldık.
<laughs> Ne komik o.
Ananı satayım. Dur kanka. Kanka dur.
Aa attım, aa attım.
Ananı.
Burak abi geliyorum.
Gel Halil.
Dur şu. Sen bunu çekeceksin ki.
Gel gel hadi bekliyorum. Çekmeyeceğim gel ha. Aa dokunmuyorum.
Deli Ali mi?
Aa bekliyorum hadi. Gel.
<laughs> Ben gelemem sen gel.
Gel. Ortada hadi.
Gelemem.
Orada ilk bayılan kaybeder.
Gel gelirsin gel gelirsin.
İlk bayılan kaybeder. Gel ortaya.
Abi düşeceğim ya.
Tam çık geri.
3, 2, 1.
Geri ben geleyim.
Halil çok kötü oyun oynuyorsun ha.
Hayır korkak
Tamam yat aşağı şimdi.
Ya ben kafa attım ya.
Yat oğlum yat. Yat oğlum yat.
Kafayı ben vuruyorum ya.
Misnemiren
Güzel oyun ya, sardı.
Oyunu unutmuşum bayağına.
ezdi. Tayfa önemli oğlum bu oyunda. Biz moronlarla oynuyorduk yan tarafta.
Oğuz abilerle oynamıştık.
Efendim? Ha.
Lan bir şey ışınlandı.
Smart Go.
Ananı
Ha.
Kim o gerizekalı?
619 bizim şey videosundaki, Madara videosundaki.
Tamam.
Lan bir git bakayım nasıl gidiyor.
Telefon numarası şifre.
Ananı satayım.
Ya.
Sen nasıl tutundun lan?
535
Kanka
Aha kazandım.
Lan niye bıraktın Şank? Niye bıraktın?
Kazandım.
071.
Ne bileyim abi, herkes öldü sandım.
Yıldızı olamayan geri zekalıdır. Bu infoyu da buradan verin.
Aptaldır, özürlüdür, beyinsizdir.
Böyle beyin namına bir şey yoktur yıldızı olmayan.
Yıldızı olan var ya, götünü deldiriyordur.
Ne demek oğlum, sen tüm Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor,
Evet.
Peki bundan <laughs> ya evinin amı sende amına koyayım.
Beşiktaş taraftarına küfür mü ettin? <laughs> Gerizekalı.
Evet. Bana gelmiyor oğlum, bana ne amına.
Ya.
Musa'nın yıldızı yok mu geri zekalı?
Yok.
Nah var. Batarca.
Ne alakası var amına koyayım?
Hadi şeye binelim gondola.
Yusuf abi.
İlk kim şey yaparsa.
Kim bu?
Hadi gondola, hadi hadi gondola gondola hadi.
Yusuf abi, Burak abi.
Vurmayın oğlum. Attın mı Yusuf'u?
<laughs> Çoktan.
Sen gel oğlum, Yusuf'u mu attın sen, gel buraya. Bizim semtin çocuğunu mu attın sen? Seni bırakıyorum şimdi, taktiği seyret. Gördün mü şapkanı nasıl aldım?
Ben nasıl kurtulacağım buradan?
Taktiğe bak. Ya Yusuf abi tutun.
Ben izleyiciyi geçemiyor muyum ya başka birine? Cemal ne yapıyorsun burada?
Ya o benim karakter uyanmıyor. Ha, uyan.
Ay amına. Gelin lan ikiniz de buraya. İkiniz de gelin lan. Yatın lan aşağı.
Ne siz diyorum, gelecek var mı?
Ne abi?
Ali sever ya tenis izlemeyi.
Ekran var mı Dilay? Ama yok galiba ekran.
Hadi bırak da atayım şunu, dur ya.
Bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum bir saniye.
Yıkıldım yıkıldım yıkıldım.
Ya Cemal bıraksana atayım adamı.
Var.
Var mı? İzleyebiliyor musun?
Gelin lan ikiniz de buraya.
S ekran mı?
Ben nasıl bayılıyorum. <laughs>
Ekran var.
Tamam.
Çocuk bırak, ayıkken atamazsın, atamazsın.
Sen de git.
Bravo oğlum.
Tutundum.
Aa gitmedim gitmedim gitmedim.
İkinciyi de tak.
Bıraksana çocuk. Aa, işte bu.
Ya nasıl ya, nasıl ya?
Sağ elimi bırakmak yerine yanlışlıkla sol elimi bıraktım. Ölüyordum.
Altım bak, altım kırılmasa şansıma sokayım ya.
Oğlum altımız neden kırıldı bizim?
Sizin değil oğlum, benim kırıldı. Siz aşağı düştünüz. Sen Halil'i tuttun, ben seni aşağı attım. Siz orada cebeleşken benim altım kırıldı ya. Bok yoluna gittik.
Oha, burası ne lan?
Burada alttan hava geliyor. Ağzına sıçayım çocuk.
<laughs> Çocuk adam öldü.
Ağzına sıçayım çocuk.
<laughs>
Tek attı. <laughs>
Abi adam bana dönüktü ama avantaj bu ya.
Ya oğlum bak ayıkken atamazsın kimseyi Cemal'cim. Ama uçuyorsun.
Duvara tutunun kazanıyorsunuz. Free win zaten.
Beni bırak.
Bayılttığınızı niye bırakmadınız? Bayılttığınızı bıraksaydınız kazanmıştınız.
Ben niye sürekli sürekli bayılıyorum?
Cemal geçmiş olsun kardeşim.
<laughs> Tipe bak. Uyanma.
Bekle orada, hava gelince uyanırsın.
Oğlum dişim kırık ya. Bir oynuyor inanamazsın ya dişim.
Benim öyleydi, çıkardım. Acımacı hiçbir şey kalmadı.
Oriental mi?
Poison mı? Sen gerçi yetişemedin ki o döneme.
Ya zıplayıp da vuramadım.
Git havayı al Şenk, havayı al, havayı al lan.
Dur abi.
Oğlum böyle bitmez ki. Havanın üstüne gidecektin. Heh, o seni kaldıracaktı. Geç kaldın galiba.
Hava abla mı?
Ha.
<laughs> Yok oldu.
Aferin sana.
Ez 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 kolaydı gezer.
Hava gelince normalde Halil'in de kalkması lazım orada.
Nigara'da uçtuk ya üçümüz.